Arkadaşlar merhaba. Nisan ayı ikinci yayınlanan matematik sorularıyla karşı karşıyayız. Şimdi sizlere bu soruları kısaca çözmeye çalışacağım. Birçoğunuz zaten soruların çözümüne bakmak için arkadaşlar izliyorsunuz sadece. Uzun detaylı bir çözüm yapmayacağım. Yani soruyu anlatıyormuş gibi olmayacak. Direkt çözüme geçeceğim arkadaşlar. Değerleri teker teker yazdığınızda bakın şurası x, şurası y eksi x, x, x artı y, x, x ve x topladığınızda arkadaşlar şu uzunluğunuz 5x artı 2y çıkıyor. Benzer şekilde şurası x, şurası y ve burası x. Topladığınızda burası 2x artı y oluyor. Çarparsanız arkadaşlar bu ikisini 2x artı y ile hemen çarpalım şurada. 2x artı y ile 5x artı 2y'yi çarpalım arkadaşlar. Teker teker çarpıyorum. 10x kare yaptı. Çarparsak 4xy, 5xy artı 9xy artı 2y kare. Her birinin alanını teker teker yazalım istiyorum şimdi. Şu alan arkadaşlar y kare eksi xy, bu alan 2xy, bu alan xy, bu alan ise x kare artı xy olacaktır. Bunların hepsini topladığımızda arkadaşlar dikkat ederseniz bakın eksi xy artı xy'yi götürür ve x kare 3xy ve y kare kalır. Hemen onları çıkartalım isterseniz. Eksi x kare eksi 3xy eksi y kareyi çıkartırsak arkadaşlar kalan ifademiz ne olacaktır? 9x kare artı 6xy artı y kare kalacaktır. Bu da bana bir yerden tanıdık. Dikkat ederseniz 3x artı y'nin karesi olacaktır. Diğer soruya geçtiğimizde arkadaşlar biri 200 mililitre, biri 500 mililitre iki kolonyamız varmış. İkisine de şurada diyor ki satılan miktarlar eşit olacak diyor. O halde bundan 5 tane sattığımızda bundan 2 tane satarsak ancak eşit olur. Çünkü 5'in 500'ün ve 200'ün katı 1000 mililitredir. Birinden 5 tane, birinden 2 tane. O zaman buna 5 kat, bundan 2 kat tane alırsak eşitlik olacak. Bunlar için ödenen rakamımız arkadaşlar 10 ile çarparsam 50 kat, 23 ile çarparsam 46 kat olacaktır. Toplarsam doğru cevabım arkadaşlar 96 kat olur. Hemen devam edelim. Bu 96 kat 1500'den büyük olacakmış ve en az olacakmış dikkat ederseniz. O halde buraya yazacağımız en küçük sayı 16'dır. 96 ile 16'nın çarpımı 1536 yapar. Direkt geçiyorum arkadaşlar. Biri 20'nin biri 30'un katı olan iki tane sayıdan bahsediyor. O zaman 20 ile 30'un ekokuna baktığımızda 60 yapacaktır. 60'ın katı bir sayıya bakacağız şimdi arkadaşlar biz. 60'ın katı olacaksa şundan o zaman 3x tane alırsak bundan 2x tane alırsak eşit olur. Bakalım 36 lira, 36x, 36x ikisi de aynı oldu arkadaşlar. O halde 36x çünkü şurada adam kendisi de belirtmiş fiyatları birbirine eşit olacak diyor. 36x diye bildiğimiz şey 110'dan büyük olacak. 110'dan büyük olacak ve 170'ten küçük olacaktır. Buraya vereceğimiz sayı maksimum 4 olur arkadaşlar. O halde 4 verirsek 4 36'yı çarparsak 144 lira olur. 144 liraya 12 tane alıyorsak o zaman bir tanesinin uzunluğu 12 santimetre, 12 tane Mi olacaktır? 12'nin katı olan bir sayı olacaktır. 12'nin katı olacaktır. Yani 12'nin katıysa arkadaşlar 12 çarpı 20, 12'nin katı olduğu için 12 tane kullanacağız anlamına gelecek ya. 12'ye de 20'yi çarparsak doğru cevabımız 240 olacaktır arkadaşlar. Diğer sayfaya geçtik. Elimizde bir derginin boyutu verilmiş ve 8 GB'lık bir belleğe koyacağız. Ama 2 yıllık tüm dergilere koyacağız. 2 yıl bizim için 24 aydır. O halde 24 çarpı 2 üzeri 8, 24 2'nin kübüyle 3'ün birinci kuvvetinin çarpımıdır. 2 üzeri 8 dersek 2 üzeri 11 ile 3 üssü 1'in çarpımı oldu dikkat ederseniz. Şimdi 8 GB'lık belleğe koyarsak o halde 8 çarpı 2 üzeri 10 MB yapacak. Bundan 3 çarpı 2 üzeri 11 çıkartacağız. Şunu 4 çarpı 2 üzeri 11 diye yazalım. Hani 2 çarpı 4 diye yazdık. Eksi 3 çarpı 2 üzeri 11 diye yazdık. Çıkartırsak bir tane 2 üzeri 11 olur. Yani 2 üzeri 11 direkt doğru cevabımız olur. Diğer soruya geçtiğimizde buna x, buna 6x olduğunu kendisi soruda vermiş arkadaşlar. Kısa kenar uzun kenarın, uzun kenar kısa kenarın 6 katıdır demiş bakın. Şimdi kapağı birinci şekilde 1 bölü 3'ü kadar açarsak arkadaşlar 6x'in 1 bölü 3'ü 2x yapacaktır. Şurası x. O halde 2x karelik alanın 24 olduğu verilmiş. Ve x kare eşittir 12'dir. O halde x 2 kök 3'tür arkadaşlar. Yani bu kenarımız 2 kök 3. Daha sonra ikinci şekilde diyor burası 3 kök 3 birim içeriye girdirilirse diyor. Yani şurası 2 kök 3 ile 2'yi çarparsak 4 kök 3 yapacak arkadaşlar. O halde kök 3, 3 kök 3 içeriye girdirirsek şurası sadece kök 3 kalır. Yani şu bölge kök 3'e 2 kök 3 olduğu için kısa kenarda sorduğu için cevabımız kök 3 olacaktır. Diğer sayfaya geçtiğimizde arkadaşlar Milli Eğitim veri analizi sorularına dikkat ederseniz arkadaşlar böyle işlem hamallığı olan soruları sormayı tercih ediyor ki büyük ihtimalle gelecek veri analizi sorusu yine bu şekilde işlem hamallığıyla uğraştıracak bir soru olacak bizi. Onun için hazırlıklı olalım. Şimdi 8,85 TL ödemiş. Dakika ücretinin 0,59 olduğunu biliyoruz ve açılış ücretinin de 1,99 olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 8,85'i biz alır da 0,59'a bölersek 15 dakika buluruz. Yani bu araç başlangıç noktasından 1 numaralı uğrak yerine 15 dakikada varmıştır. Mavi bölgemiz 15 dakika arkadaşlar. Şurada hemen sarı bölgeyi de bulalım istiyorum. Sarı bölgede 3 numaralıdan başlangıç noktasından yani şuradan şurası. Hemen orantıyla buluyoruz bunu. 100 derece arkadaşlar 15 dakikaya denk geliyorsa, pardon derece yazdım oraya. 120 derece kaç dakikaya denk gelir dersek doğru orantımız var. 120 ile 15'i çarpıyorum ve bunu 100'e bölüyorum. 20'ye böl 5 yaz, 20'ye böl 6 yaz. 5'e böl 1, 5'e böl 3 yaz. 3 ile 6'yı çarparsak 18 arkadaşlar.
O zaman sarı bölgede 18 dakikaymış. Sarı bölge 18 dakika 3'ten başlangıç noktası. Şurası 18 dakikadır. Oraya da onu yazdık. Şimdi bunun toplam 360 derece olduğuna göre hemen şunu kuralım arkadaşlar. 120 derece 18 dakikaya denk geliyorsa 360 derece neye denk gelir dersek 3 katıdır, 3 katıdır. Doğru orantı olduğuna göre x direkt 54 dakika yapacaktır. Yani bu işlemin toplamının arkadaşlar başlangıçtan 0'dan 1'e, 1'den 2'ye ve 2'den 3'e ve 3'ten de başlangıç noktasına geri dönüş süreleri toplamı 54 dakikaymış. O zaman şurası 18 dakikaydı. 18 ile 15'i toplarsak arkadaşlar 33 yapacak. 54'ten de 33'ü çıkartırsak 21 dakika. Yani şu kısım bizim için arkadaşlar 21 dakika yapacaktır. Bize sorulan neydi bakalım? 3 numaralı uğrak yerine vardığında bu ulaşım aracı diyor. Yani başlangıçtan buradan buraya olan kısmı soruyor. 15, 21, 36 dakika yapacaktır arkadaşlar. 36 dakika için ne kadar ücret ödeyeceğiz? Bunun için yapmamız gereken şey 36 ile 59'u çarpalım, sonra 100'e böleriz. 9 kere 6 54. Elde var 5. 9 kere 3 27, 5 daha 32. 5 36 180 yapar. Toplarsak arkadaşlar burayı 4, 2, 1 ve 2. 21, 24 oldu. 21, 24 ile de arkadaşlar 1,99'u toplayacağız. 3, 11, 1 elde 2, 12 elde var 1, 2, 3, 2. 23,23 direkt doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Biraz işlem hamallığı olan bir soru olduğunu düşünüyorum. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Diğer soruda bir olasılık sorusu, ilişkilendirmemiz istenmiş. Burasının duygusal, buranın tarafsız, buranın kötümser, buranın serin kanlı, buranın iyimser ve buranın da yenilikçi olduğu söylenmiş arkadaşlar. Şimdi D sınıfından rastgele seçilen öğrencinin iyimser olduğu olasılığı 1 bölü 3'müş. İyimser nerede? Şurada 25. 1 bölü 3'ü 25 ise tamamı arkadaşlar 75 öğrenci olacaktır D sınıfında o zaman. Çünkü x bölü 75 ya da 25 bölü x şöyle yazacağız. 25 bölü x eşittir. 1 bölü 3 deyip içler dışlar çarpımı yaparsak x direkt 75 olacaktır. Toplam 75 kişi var. Diyor ki sınıfta tarafsız, kötümser, tarafsız, kötümser, serin kanlı öğrenci sayısı, düşünce şapkasının sayısı, yenilikçinin sayısının 3 katına eşitmiş. Bunun şurası şuranın 3 katına eşitse burada 4 katlık bir bölge var dikkat edersek. 4 kat o zaman 50'den küçük olacak arkadaşlar. Direkt böyle diyebiliriz. Çünkü 20 75'in geriye kalan arkadaşlar 25'i hatırlarsak iyimsere sahipti. Biz de şu kırmızı şapka yani duygusalı arkadaşlar arıyoruz. Yani buranın 4'ün katı artı bir şey olması gerekiyor ve bunun direkt pardon 50'ye eşit olması gerekiyor. 4'ün katı şöyle yazalım.
4'ün katı artı bir şeyin 50 olması gerekiyor. Yazabileceğimiz en büyük sayı buraya 4'ün katı 48'dir. O halde burası 2 olur. 2'ye bakıyorum, şıklarda yok. Zaten olabilir demiş. O zaman 4'ün katı 44 olsa burası mesela. 48'den sonra 44'ü yazarsak arkadaşlar. O zaman buraya kaç kalır? 6 kalır. O halde doğru cevabımız direkt 6 olacaktır. Diğer sayfaya geçtik. Diğer sorumuza geçtiğimizde şuradaki şu iki boşluktaki kısmın alanının şuradaki bağlantıdaki alana farkı sorulmuş arkadaşlar. Hemen şunu bulmaya çalışalım. Bu televizyon ekranı, bilgisayarın ekranı 4y artı 12, 4'e bölersek şurası y artı 3 olacaktır. 3x artı 6 3 eşit parçaya bölünürse burası da x artı 2 olacaktır. Bunlardan 2 tane olduğu için çarpacağız. Önce bu alanı bulalım. Xy artı 3x artı 2y artı 6. Bunlardan 2 tane olduğuna göre 2xy artı 6x artı 4y artı 12 olacaktır. Bu alandan şu alanı çıkartacağız arkadaşlar. Şu uzunluğumuz bizim neydi? Hemen bakalım. 4x artı 12 idi. 4y artı 12 idi. 2y'yi çıkartırsak o halde şununla şunun toplamı 2y artı 12 olacaktır. Sadece 2y'yi çıkarttık çünkü. Şu yandaki 3x artı 6 idi. 3x artı 6'dan da x artı 2'yi çıkartırsak şurada eksi olur, o zaman 2x artı 4 olur. O zaman burası x artı 2 olur. Burada x artı 2 olur. Şuralar 2y artı 12 ise her biri y artı 6 olur. O zaman bu alan çarparsak arkadaşlar xy artı 6x artı 2y artı 12 olur. Çıkartın demiş bundan bunu. Şunlar gider, şunlar gider. Bundan bu çıkarsa xy kalır. Bundan da bu çıkarsa artı 2y kalır. Yani y parantezinde x artı 2 direkt doğru cevabımız olur. Doğru bulduk. Evet, doğru cevabımız dikkat edersek A seçeneğinde var. Diğer sayfaya geçtik arkadaşlar. Diğer sayfada bir ölçek verilmiş. Her bir uzunluğu ölçmüşler ve değerlerini yazmışlar ve gerçek kilometre uzunluklarını bulmuş. AB mesafesine baktığınızda 3 santimetre. 1 santimetrelik mesafeyi bulalım arkadaşlar. 0,7 çarpı 10 üzeri 5'tir. C ile D arasına bakalım. 2 santimetreymiş. 2'ye bölersek 0,6 çarpı 10 üzeri 4 olur. E ile F arasına bakalım. 5 santimetreymiş. Bunu 5'e bölersek 0,03 çarpı 10 üzeri 6 olur. Bunu G ile H arası da kaç santim? 4 santimmiş. Bunu şöyle yazalım istiyorum. 8 çarpı 10 üzeri 1, 2, 4 tane var. 3 olur. Bu da 80 çarpı 10 üzeri 2 olur. Bunu kaça böleceğiz?
G ile H arasını 4'e böleceğiz arkadaşlar. 4'e bölersek 20 çarpı 10 üzeri 2 olur veya 2 çarpı 10 üzeri 3 olacaktır. Şimdi biz neyi bulduk? Birer santimlik uzunlukları bulduk dikkat edersek. Her 1 santim mesafenin ne kadar olduğunu bulmuş olduk burada. Buradan hemen şöyle bir yorum yapabiliriz. 1 santimetrelik mesafeyi en kısa, en küçük, en büyük halde gösteren ifade bizim için arkadaşlar en küçük ölçeğe sahip olan olacaktır. O halde burası 7 çarpı 10 üzeri 4. Burası 6 çarpı 10 üzeri 3. 10 üzeri 3. Şurası 3 çarpı 10 üzeri 4. Burası 2 çarpı 10 üzeri 3. Şu anda 1 santimi en büyük gösteren bakın şudur. O halde haritanın ölçeği en küçük olan arkadaşlar dikkat edersek şu olacaktır. Yani en küçük, en küçük gösteren harita birinci harita olacaktır. Biraz tereddüt ettim gibi geldi ama şimdi çözerken bir gariplik hissettim. 1 santimetreyi bulduk. Şurada 1 kilometrenin 10 üzeri 5 santimetre olduğunu vermiş. Bunu hiç kullanmadım. Çok da gerek duymadım ama direkt çarpı 10 üzeri 5 diyeceğiz hepsinde de zaten. Hepsinde olduğu için çok da gerek olmayacak. Evet. Doğru yaptık. Diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Diğer sorumuzda çarpıldığında rasyonel elde edilebildiğimizi sormuş arkadaşlar. Bu işaretli yerlerde bağlantı noktaları olduğunu söylemişti. Zaten bakmışsınızdır. Direkt A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar bakın şurada kök 12 var. Yani 2 kök 3'tür burası. Yeşil üçgende orası ne? 3 kök 3. Burayı çarparsak arkadaşlar rasyonel olur mu? Olur. Diğerine geldik. Şu kırmızı bölge 9 çarpı 5 3 kök 5'tir burası. Yeşilin orada 5 kök 5 var. İkisi de kök 5'li olduğu için arkadaşlar bu da olur. Rasyonel. Burası 3 kök 7 sarıda. Yeşilde orada 2 kök 7 var. 2 kök 7 ile 3 kök 7'nin çarpımı yine rasyoneldir. O zaman direkt doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Herhangi bir yanlışlık olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında mutlaka açıklama yaparım. Açıklamalarda bu da doğru, bu da yanlış ya da bir yere yanlış yaptık ya da bir yere unuttuk gibi açıklamalar yaparım arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu tip videoları devamını görmek adına abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.